YouTube, A B D dışındaki içerik oluşturucular için önemli bir değişiklik yapıyor. Google, bu yılın sonlarından itibaren YouTuber'ların elde ettiği kazançlardan A B D vergilerini düşmeye başlayacağını duyurdu. Söz konusu karar, Türkiye'deki YouTuber'ları da etkileyecek. YouTube Türkiye dahil yüzlerce ülkede kullanılıyor. Aynı zamanda bu ülkelerde YouTube'da içerik oluşturan ve çoğunlukla YouTuber olarak ifade ettiğimiz kişiler de var. Bu kişiler, YouTube üzerinden gelir elde ederek para kazanıyor. Ancak YouTube Creators Twitter hesabının son açıklamasına göre, YouTuber'ların gelirinde önemli bir değişiklik yaşanacak. Üstelik bu değişiklik görünüşe bakılırsa Türkiye'deki YouTuber'ları da yakından ilgilendiriyor. Google, A B D dışındaki içerik üreticilerden vergi kesmeye başlayacak. Kesinti, reklam görüntülemeleri, YouTube Premium, Super Chat, Super Stickers ve katıl aracılığıyla A B D'li izleyicilerden elde edilen kazançlar için uygulanacak. Bu, YouTube İş Ortağı programının tüm üyeleri için geçerli olacak ve YouTube, içerik oluşturuculardan önümüzdeki birkaç hafta içinde Google AdSense aracılığıyla güncellenmiş vergi bilgilerini göndermelerini isteyecek. Resmi YouTube Creators hesabına göre, bu yalnızca A B D'deki izleyiciler tarafından elde edilen kazançları etkileyecek ve Haziran ayında yürürlüğe girecek. YouTube ayrıca, vergi bilgileri otuz bir Mayıs'a kadar düzgün bir şekilde güncellenmezse, içerik oluşturucuların toplam kazançlarından yüzde yirmi dörde varan bir kesinti yapılabileceğini söyledi. A B D, YouTube izleyicileri için en büyük pazarlardan biri olduğundan, bu değişiklik binlerce içerik oluşturucuyu etkileyecek. A B D'li YouTube izleyicilerine dayalı kesintiler, büyük olasılıkla Türkiye dahil A B D dışındaki çoğu içerik üreticinin, platformdan elde ettikleri gelirin önemli bir bölümünü kaybetmesiyle sonuçlanacak.